Muğla'nın Marmaris ilçesi gerçekten de yeşili ve mavisiyle Türkiye'nin cennet köşelerinden. Ama havası bu mevsimde biraz değişken. Bir an yağmur ve fırtına, ardından açan güneş ve masmavi bir gökyüzü. Ama hava nasıl olursa olsun yelkenliler için önemli olan rüzgar. Tabii bu kadar yelkenli bir araya gelince de Marmaris ayrı bir güzel oluyor. Bu buluşmanın nedeni yirmi bir yıldan beri artık geleneksel hale gelen Marmaris Uluslararası Yarış Haftası'ydı. Bu sene yirmi birincisi yapılan Marmaris Uluslararası Yat Yarışları gerçekten de yüksek bir katılıma sahne oluyor. Bu sene yüz otuz yedi tekne bu yarışlarda yarışıyor ve bunlardan seksen tanesi de yabancı tekneler. on yedi ülkeden dokuz yüz elli sekiz yatçının katıldığı beş ayaklı yarışlarda Marmaris yelkenlerle bezendi. Yarışların bir önemli özelliği de Rus yelkencilerin yurt içi ya da dışında katıldığı en büyük yarış olmasıydı.
Bugün güzeldi. Sabah yağmur yağdı bayağı yoğun. Öğlene doğru sert hava başladı. İçeride yarış yapılamadı, gemiler geldi diye dışarı aktardılar. on ikiyi geçiyordu herhalde start aldığımızda, bayağı sert bir havada. Biraz da dalga vardı sabah sert rüzgar olduğu için. Çok keyifliydi. Balon seyri yaptık. Sonra Orsa ayağına döndük. Güzeldi.
Rekabet nasıl? Zorlayanlar oluyor mu?
Rekabet şöyle söyleyeyim, Marmaris'teki yarış haftası aslında son üç dört senedir profili çok değişiyor. Mesela Atina'dan gelen yarışçılar var. Bizim grupta, sadece bizim grupta sekiz farklı ülkeden yarışçı var. Alman, Litvanyalı, Yunanistan'dan, Rusya'dan, şimdi hatırlamıyorum hepsini ama sekiz tane farklı ülkeden yarışçı var. Toplam yirmi iki tekne içinde, çok güzel tabii.
Yarışın en önemli özelliği ne sizce?
Eee, en önemli özelliği bizim için e, her sene dört gözle beklediğimiz bir e, organizasyon olması. E, kışın kendi e, kulübümüzün düzenlediği trofede daha küçük katılımlı yarışlarımız olmasına rağmen bölgedeki en büyük katılımlı yarış, en büyük özelliği de o herhalde. Bir de uluslararası takımlarla mücadele etme şansı yakalıyoruz burada. Kendimizi geliştirmemize de çok yardımcı oluyor.
Açık deniz kısmındaki dördüncü ayakta kuvvetli rüzgar ve yüksek dalgalar eşliğinde yaşanan mücadelede altı klasmanda on sekiz ekip ödüle hak kazandı.
Peki bir haftalık bu yarış programı nasıl yapılıyor?
beş yarış yapılıyor toplamda. <clears throat> beş yarışın puanları toplanıyor ve en az puan alan birinci oluyor. Yarışlardan bir tanesi yapılamadı dün. O nedenle dört yarışın toplamı oluyor. beş yarış yapılırsa bir tanesi en kötü dereceye atıyorsunuz. Diğer dört yarışın toplamında en az, yani en iyi dereceleri yapan birinci, ikinci, üçüncü diye sıralanıyor.
Marmaris Yarış Haftası Türkiye'nin yanı sıra Doğu Akdeniz'deki en fazla katılımlı yelkenli yat yarışı olarak da büyük önem taşıyor. Yarışların son günü ise güzel bir hava ve Cumhuriyet Bayramı coşkusuna sahne oldu. Marmaris Körfezi'ndeki yarışlara katılan tekneler o kadar çoktu ki körfez sanki yelkenlerle kaplandı. Yarış öncesi sıkışık trafikte gergin anlar da yaşandı. Hakem teknesi sonunda yelkenli yatları start bölümünde toplamayı başardı. Marmaris'teki yarışların son günü kıran kırana bir mücadeleye sahne oluyor. Çünkü dananın kuyruğu bugün beşinci ayakta kopacak ve kazananlar belli olacak. Marmaris Körfezi'ndeki Cumhuriyet Kupası üçgen bir parkur içinde yapıldı. Üçgen olimpik parkurda teknelerin pupa ve orsa olarak iki ana rüzgar seyrini de aynı yarış içinde yapabilmesi mümkün. Bunlardan orsa seyrinde burundan dar bir açıyla gelen rüzgara karşı yol alınıyor. Yelkenliler rüzgarı tam karşıdan alırlarsa yol alamıyor. Bunun için rüzgarı yirmi ila kırk beş derece açıyla karşılamaları gerekiyor. Pupa seyri tarihin ilk çağlarından beri kullanılan en eski seyir tipi. Rüzgarın tam arkadan geldiği bu seyir dikkatli olmayı gerektiriyor. Dümende yapılacak küçük bir hata veya rüzgarın yönündeki küçük bir değişme, ana yelkenin tersten dolup çok şiddetli şekilde diğer tarafa geçmesine neden olabilir. Pupa ve orsa seyirleri için parkurlara şamandıra konulurken diğer bir ana seyir türü olan apaz duruma bağlı. Rüzgarın yandan elli beş ila yüz altmış derece arasında geldiği apaz seyrinin özelliği teknenin en hızlı yol aldığı seyir türü olması. İşte bu üç seyir türü de parkurda yapılabiliyor. Teknelerin boy, ağırlık ve yelken büyüklüklerine göre altı klasmanda yarıştığı haftada en önemli bir, iki ve üçüncü klasmanlarda Türk ekipleri birinci geldi.
Biraz her şey son ana kaldı. Eminim bu yarış bizler kadar diğer ekipler de çok gerildi. Ama tabii e, istikrarlı gitmenin çok önemi vardı özellikle bu yarışta.
Diğer üç klasmanda ise Bulgar, Rus ve Alman yatçılar toplam puanlarla kupaların sahibi oldu.
Well, the competition is interesting for us. It's different weather.
Biz normalde Güneydoğu Asya'da yarışıyoruz.
Like this morning, it looked very bad, but look how the day ended today.
Türkiye'deki ilk yarışımız oldu bu.
So it gives a variety to the sailing.
Çok ilginç bir deneyim oldu. Çünkü burada hava koşulları çok değişken, çok harikaydı.
Not always the same heat and the same uh, low wind.
Yarışa bu sene Yunanistan'dan da katılım vardı. Nikiforos Etnopoulos Atina'dan gelse de aslında o Burgazadalı bir Rum olarak yabancılık çekmedi.
Çok çekişmeliydi hakikaten ve büyük rekabet vardı. Hele bizim klasımız en kuvvetli klastı. Bu yüzden biraz zorlandık ama sanırım iyi gittik. Kazasız belasız yelken yırtmadık, kaza yapmadık. İyi finişe girdik.
Yunanistan'ın yanı sıra komşu Bulgaristan'dan da ekipler iyi derecelere imza attı.
With this boat, maybe with another boat, we don't know.
Biz Marmaris'i ve Türkiye'yi çok seviyoruz.
This boat is not very suitable for this race because we have, um, this is, you know, it's an I R C uh, race, and we have a very high T C C.
doksan beşten beri buraya geliyoruz. Eğlenceli bir yarıştı. Çok fazla faul de olmadı. Çünkü bizim bölgemizde Yunanistan ve Bulgaristan'da denizciler biraz hile yaparlar.
So practically, uh, only two or three boats that participated in this race have to be in another class, which of course is not possible.
Teknedeki her şeyi çıkarırlar mesela. Çok iyi ekipler vardı.
But, uh,
Bir haftalık yağmurlu, güneşli, durgun ve rüzgarlı havalar eşliğindeki zorlu yarışlar sonunda kazananlar kupalarını alırken renkli anlar da yaşandı.